altı Şubat depremlerinde eşini ve çocuğunu kaybeden, enkazda kaldığı için bacağı kesilen öğretmen Kadir Özer'in sınıfında yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nde duygusal anlar yaşandı. Adıyaman'da yaklaşık otuz yıldır öğretmenlik yapan Demokrasi İlkokulu öğretmeni Kadir Özer'in sınıfında gözyaşlarına hakim olunamadı.
Biraz geniş görün.
Ankara Etlik Şehir Hastanesi'ne kaldırılan Kadir öğretmenin sol ayağı dizinin altından kesildi. Tedavisinin ardından tekrar okuluna ve öğrencilerine dönen Kadir Özer'in yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü öğrencileri tarafından kutlandı.
Yardımcı oldun bana, benle ilgilendin. Ben seni çok seviyorum canım öğretmenim. Sen beni eğittin, bana çaba sarf ettin. Ben seni çok seviyorum canım öğretmenim.
Yazmayı sen öğrettin, yaşımı sen belledin, hesabımı sen kavrattın biricik öğretmenim. Güzel şarkı söylüyorum, güzel resmi yapıyorum. Hepsi senin eserin biricik öğretmenim.
Öğretmenler Günü çok mutluyum. Öğretmenimi çok seviyorum. Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Okulda olduğum için çok mutluyum. Çocuklarımla beraberim. Ee, zaten e, hastalık döneminde de hayallerimde bu vardı. Yani çocuklarla beraber olduğum için sonsuz mutluluk içerisindeyim. Kendi çocuklarımla sanki Muhammed'imi bunlarda görüyorum. Bunlar hepsi benim çocuklarım. Hepsi bizim geleceklerimiz. Sağ olsunlar. Onlar da bana yardımcı olmak için ellerinden ne geliyorsa yapıyorlar. Ben ayağa kalktığım zaman bir bakıyorum biri değneklerimi getiriyor işte, biri e, sandalyemi çekiyor, biri başka şeyler yapıyor. Sağ olsunlar yani. Geliyor mesela öğretmenim bir ihtiyacım var mı? Sanki yani onlar bana anne baba oluyorlar.